Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Zeynep Bodur. Bugün sizlerle sekizinci sınıf dördüncü ünitemiz olan Madde ve Endüstri ünitesi hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Bu ünitede iki bin on dokuz L G S sınavında altı soru sorulmuştu. Fakat iki bin yirmi L G S'de bu üniteden daha fazla soru beklemeniz gerekmekte. Çünkü bu sene sadece birinci dönem konularından sorumlu olduğunuzu lütfen unutmayınız. Konu başlıklarımız periyodik sistem, fiziksel ve kimyasal değişimler, kimyasal tepkimeler, asitler ve bazlar olarak isimlendirilebilir. Aslında bu ünitenin devamı var fakat birinci dönem konularından sorumlu olduğunuz için asit bazlar dahil buradan itibaren, buradan gerisinden itibaren sorumlusunuz. Dilerseniz başlıyoruz. Periyodik sistemin oluşturulmasında tarih boyunca birçok bilim insanı çalışma yapmıştır. İsterseniz bu çalışma yapan bilim insanlarının bazılarına bakalım neler yapmışlar. Johann Döbereiner, periyodik sistemin, periyodik tablonun oluşturulmasına ilk çalışma yapan bilim insanı Johann Döbereiner'dir ve elementleri, bulunan elementleri üçlü gruplara ayırmıştır. Daha sonra John Newlands bu çalışmayı devam ettirmiş ve elementleri benzer fiziksel özelliklerini kullanarak sekizli nota düzenine göre sınıflandırmıştır ve bu düzene oktav düzeni adını vermiştir. Dimitri Mendeleev bugünkü periyodik cetvelin aslında temellerini atan kişidir. Rus bilim insanı elementleri atom ağırlıklarına göre sıralamış ve benzer kimyasal özelliklerine göre yatay ve dikey gruplar oluşturmuştur. Henry Moseley ise bugünkü periyodik cetvelin aslında en te, e, başlanıyorum. Henry Moseley ise bugünkü periyodik cetvelin oluşmasına çok büyük katkı sunmuş bir bilim insanıdır. Elementleri artan atom numaraları yani proton sayılarına göre sıralamıştır. Glenn Seaborg ise şu an kullandığımız periyodik cetvelin en son düzenlemesini yapan kişidir. İki alt sıra ekleyerek periyodik cetvelin günümüzdeki halini vermiş bilim insanı Glenn Seaborg'tur. Modern periyodik cetvelde elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Yatay sıralara periyot ismi verilir. Düşey sütunlara ise grup ismi verilmektedir. Periyodik cetvele baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi periyot bulunmaktadır. Soldan sağa yedi periyodumuz var.
Aynı zamanda periyodik tablomuzda sekizi A grubu, on tanesi B grubu olarak isimlendirilen yukarıdan aşağı düşey sütunlar olan on sekiz grubumuz bulunmaktadır. Ve bazı grupların özel isimleri vardır. Bir A grubunun özel ismi hidrojen hariç alkali metal, iki A grubunun özel ismi toprak alkali metal, yedi A grubunun özel ismi halojenler, sekiz A grubunun özel ismi ise soy gazlar, asal gazlar olarak isimlendirilmektedir. Dilerseniz soy gazları biraz inceleyelim. Soy gazlar periyodik tablonun en sağındaki sekiz A grubunda yer alan elementlerdir. Bunları toplumun içerisinde kimseyle ilişki kurmayan, kimseyle konuşmayan, kendini her zaman kişilerden üstün gören kimselere benzetebilirsiniz aslında. Çünkü özellik olarak kararlı atomlardır, bağ yapmazlar ve doğada tek atomlu halde bulunurlar. Molekül halde bulunmazlar. Tamamı gaz haldedirler ve helyum hariç tamamının son katmanında sekiz elektron yer alır. Bir tek helyum iki elektrona sahip olduğu için tek katmanlı ve son katmanında iki elektronu bulunmaktadır. Tahtaya baktığımızda helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon gibi sekiz A grubunda bulunan soy gazları isimlendirebiliriz. Bizler ilk on sekiz elementi bilmemiz gerektiğinden dolayı helyum, neon ve argonu bilmemiz bizim yararımıza olacaktır. Periyodik tabloda verdiğimiz tahtada gördüğünüz şekilde üç farklı renk grubu görmektesiniz. Periyodik tabloyu periyot ve grup olarak sınıflandırdık ve elementleri benzer kimyasal özelliklerine göre ve benzer fiziksel özelliklerine göre de gruplandırmamız mümkün. üç gruba ayırabiliriz. Mavi ile gördüğünüz bölümlere biz metaller adını veriyoruz. Metallerde sadece şurada hidrojen, hidrojen elementi ametaller grubunda. Turuncu ile olarak gösterilen kısım ametaller grubu olarak isimlendirilir. Mavi ve turuncu kısmı arasında bir merdiven gibi aşağı inen kısım ise yarı metaller olarak isimlendirilir. Tekrar etmek gerekirse elementleri periyodik tabloda benzer fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre üç gruba ayırmamız mümkündür. Birinci grubumuz mavi ile gösterilen metaller, ikinci grubumuz turuncu ile gösterilen ametaller, üçüncü grubumuz ise ametal ve metaller arasında merdiven şeklinde inen yeşil renkle gösterdiğimiz yarı metaller olarak isimlendirilebilir. Gelelim fiziksel değişimden bahsedelim biraz da. Maddenin dış yapısına meydana gelen ve sadece görünüşünün değiştiği olaylara fiziksel değişim denir. Madde fiziksel değişim sonucu kimliğini değiştirmez. Örnek vermemiz gerekirse kağıdı bir, iki, üç, dört, beş yırtın yırtabildiğiniz kadar kağıt farklı bir maddeye dönüşür mü?
Tabii ki hayır. Kağıt yırtılması, kağıdın yırtılması fiziksel bir değişim olarak isimlendirilir. Farklı bir örnek, gözlük camınızın veya elinizdeki bardağın tabağın kırılması. Evet, kırıldığında şekli değişecektir. Fakat tabağın yapısı, sahip oldukları element yapısı değişmeyecektir. Tabak parçaları yine aynı maddeden yapılmış, aynı maddedir. Burada yine maddenin kimliği değişmediği için fiziksel değişim olarak isimlendirilir. Hal değişimleri: donma, erime, buharlaşma, yoğuşma, kırağılaşma, süblimleşme, bu olaylarda fiziksel değişimler ve maddenin yapısı değişmez. Sadece görünümünde değişiklikler meydana gelir. İkinci konumuz ise kimyasal değişimler. Kimyasal değişimler maddenin kimliğinin değiştiği, iç yapısının değiştiği ve yeni maddelerin oluştuğu değişimlere verilen isimdir. Örnek vermemiz gerekirse hamurun mayalanması. Hamuru mayalamak için annelerimiz, ebeveynlerimiz unun içerisine koydukları mayayı bir süre bekletirler ve döndüklerinde mayanın yarım saat, bir saat sonra hamurun daha fazla kabardığını görürsünüz ve hamuru elinizle açmaya çalıştığınızda bazı gözenekler görürsünüz. Hatta bunu ekmeği dilimlediğinizde de ekmekteki gözenekleri fark etmişsinizdir. Maya, mayalanma sürecinde karbondioksit gazı ürettiği için içerisinde o gözeneklerin oluşmasına sebep olmuştur. Ve karbondioksit gazı açığa çıktığı için ve yeni maddeler oluştuğu için biz bu olaya kimyasal değişim adını vermekteyiz. Paslanma. Demirin paslanması çok sevdiğiniz bir eşyanızın güneşte, açıkta veya suyun altında ıslak kalması sonucu paslandığını hepiniz görmüşsünüzdür. Paslanma olayı aslında bir alevsiz yanma tepkimesidir. Maddenin yapısı değişmiş ve orada yeni bir demir oksit bileşiği oluşmuştur. Yanma olayı, odunun, kömürün yanması olayı bir kimyasal değişim olayıdır. Maddenin yapısı tamamıyla değişir. Odunu yaktığınızda geriye kalan kül odundan tamamıyla farklı bir maddedir ve açığa karbondioksit su buharı çıkar. Kısaca eğer bir değişim sonucunda renk değişimi, koku çıkışı, kabarcık çıkışı, gaz çıkışı gibi veya ısınma gibi e, gözle gördüğünüz sonuçlar elde ediyorsanız bu bir kimyasal değişime örnektir. Solunum olayı. Nefes alıp veriyorsunuz, içinize çektiğiniz oksijeni dışarıya karbondioksit su buharı olarak veriyorsunuz ve hücrelerinizin mitokondrilerinde birçok değişimden geçiyor İçinize aldığınız bu hava. Biz bu olaya da kimyasal değişim adını veriyoruz. Veya yiyeceklerinizi pişirmeniz, bu da bir kimyasal değişimdir. Isının etkisiyle maddelerin yapısında değişimlere yol açmış olmaktasınız. Kimyasal değişimler kimyasal tepkimelerle meydana gelir. Ve meydana gelirken kimyasal tepkimeler atom sayısı ve atom çeşidi kesinlikle değişmeyecek.
Kütle kesinlikle değişmeyecek. Kimyasal tepkimeye giren maddenin kütlesi neyse kimyasal tepkimeden çıkan maddenin kütlesi de aynı kalması gerekmektedir. Elektron sayısı ve nötron sayısı kimyasal tepkimelerde korunan diğer özelliklerdendir. Tahtada gördüğünüz tepkime bir tuz oluşum tepkimesidir. Sodyum metali aslında su ile temas ettiğinde patlayan bir metaldir. Klor ise tehlikeli, genellikle temizleyicinin içerisinde kullandığımız bir maddedir. Fakat sodyum ve klor uygun şartlarda ve uygun miktarda alındığı ve bileşik oluşturma işlemi, yani bir kimyasal tepkime oluşturdukları takdirde ortaya çıkan tuz, sodyum klorür tuzu yemeklerimize güvenle kullandığımız bir tuzdur. Ne suyla temas ettiğinde patlar ne de zehirleyici bir etkisi bulunmamaktadır. Bu örnekten yola çıktığımızda sodyumun özelliğinin değiştiğini, klorun özelliğinin değiştiğini ve yeni bir madde oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu bir hem kimyasal değişimdir hem de bir kimyasal tepkime olayına örnek verilmektedir. Bir diğer konumuz asitler ve bazlar. Dilerseniz asitlerle başlayalım. Asitler sulu çözeltilerine H artı yani hidrojen iyonu veren bileşikleri biz asit olarak isimlendiriyoruz. Tatları ekşidir. Hemen aklınıza ne geldi? Limon geldi değil mi? Ekşi tatlı olarak. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. Mavi turnusol kağıdı bir belirteç olarak kullanılır ve rengini kırmızıya çevirir asitler. Cildi tahriş ederler ve yakıcıdırlar. Sulu çözeltileri elektrik akımını asitlerin iletmektedir. Hepiniz limon pili yapmışsınızdır veya en azından limon pilinin yapımını hakkında bilgi sahibisinizdir. Elektrik iletimini bu konu üzerinden de tartışabilirsiniz. Asitler metaller tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Bu nedenle yüksek derece asitleri metal kaplarda saklamak tehlikelidir. Genellikle temizleyicilerde asitli ürünler bulunmaktadır. Metal yüzeylere döktüğünüz takdirde zehirleyici gazlar ortaya çıkabilirler. Bu noktada dikkatli olmanızda fayda var. Asitlere günlük hayattan örnekler verebiliriz. Sitrik asit içeren limon tadı oldukça ekşi ve yüksek derecede asitliğe sahiptir. Folik asit içeren çilek, tartarik asit içeren üzüm ve sirke ise asetik asit içeren asit maddelere örnek olarak verebiliriz. Bir diğer konumuz bazlar. Sulu çözeltine O H eksi yani hidroksit iyonu veren bileşiklere baz ismini veriyoruz. Tatları acıdır. Ağzınıza şampuan veya sabun değdiğinde o acı tadı hissettiğinizi eminim. Buradan bazların acı olduğunda hatırınızda kalabilir. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. Turnusol kağıdı kullandığınızda eğer maviye dönüyorsa baz olduğunu anlarsınız. Cildi tahriş ederler.
Yakıcıdırlar ve sulu çözelti elektrik akımını iletmektedir. Ele kayganlık hissi verirler. Yine katı sabunu düşünün. Elinize kayganlık hissi verdiğini el sabunu düşünün. Dikkat ederseniz bazılarının cildi tahriş ettiği ve yakıcı oldukları yazıyor tahtada. Peki sabun ve benzeri bazik maddeleri biz el sağlığımıza, temizliğimize nasıl kullanıyoruz? Tabii ki bunlar laboratuvarlarda deri üzerine etki etmeleri için özel yöntemlerle elde ediliyorlar ve gerekli dermatolojik testler yapılarak insan sağlığının kullanıma sunulmaları gerekmektedir. Bir maddenin asit ya da baz olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Tadına bakmak tehlikeli olabilir veya ellemek tahriş edici, yakıcı olabilir. Koklamak, çıkan gazı koklamak akciğer sağlığınızı kötü etkileyebilir. O halde güvenli hangi yöntemlerimiz var bir maddenin asit ya da baz olduğunu anlayabilmek için? Turnusol kağıdım. Asit ve bazı anlatırken konuşmuştuk zaten. Eğer kırmızı turnusol kağıdını maviye çeviriyor ise bazdır, mavi turnusol kağıdını ise kırmızıya çeviriyorsa o madde asittir. Bir diğer yöntem hepimizin evlerinde salata yapmakta kullandığımız mor lahana. Kışın bol bol buluyoruz. Mor lahanayı da bir indikatör, bir ayraç olarak kullanabilirsiniz. Ortanca çiçeği, metil oranj, fenolftalein ve pH kağıdını güvenle bir maddenin asit ya da baz olduğunu anlayıp anlamamak için kullanabilirsiniz. Tahtada diğer örneklerimiz metil oranj. Metil oranj sıvısı özel bir kimyasal maddedir ve asitlerde kırmızı, bazlarda sarı rengine dönmektedir. Bir diğer fenolftalein adını verdiğimiz madde ise renksizdir ve asitlerle renk değişimi gözlenmezken bazılarda koyu pembe bir renge bürünmektedir. P H kavramı, P H kavramı bir maddenin asitlik ve bazlığını belirtmek için kullandığımız bir kavramdır. Power of hidrojen kelimesinden gelir, yani hidrojenin gücü anlamını taşır. Bir maddenin asitlik veya bazlık derecesini P H değerine bakarak anlayabilirsiniz. Tahtada bir P H cetveli görüyorsunuz. Akü sıvısının pH'ının bir olduğunu, lavabo açıcının pH'ın on iki olduğunu görüyorsunuz ve P H cetvelinin sıfır ila on dört arası değer aldığını gördünüz. P H cetvelinin ortasındaki yedi, P H cetvelimizi tam ikiye ayıran nokta ve nötr adını verdiğimiz maddenin ne asit ne de baz olmadığı bir durumu gösterir. Örneğin saf su, normal çeşme suyu değil, saf su olarak adlandırdığımız madde pH'ı yedidir. yediden sıfıra doğru ilerlediğimizde asitlik daha da kuvvetlenir, daha da artar. yediden on ikiye doğru gittiğimizde bazlık derecesi daha da artmaktadır ve bazlık özelliği daha da artmaktadır. Örnek vermek gerekirse akü sıvısının pH'ının bir olduğunu görüyorsunuz. O halde akü sıvısı çıplak ele temas edilmemesi gereken bir maddedir. Limon suyunun pH'ının iki virgül dört olduğunu görüyorsunuz. Limon da o halde asit bir maddedir. Farklı baktığımızda maddelere İnsan kanının pH'ının yedi nokta dört yani nötrden hafif baza doğru bir pH izlediğini görüyorsunuz. İnsan kanının pH'ının yedi nokta dörtte sabit kalması da önemlidir. Bu noktayı da lütfen akıllarımızdan çıkarmayalım. Kabartma tozu, mide ilacı, deterjanlı su, amonyak ve sodyum hidroksit bazılara diğer örnekler olarak verilebilir. Burada mide ilacını düşünebilirsiniz. Midenizin yapısı asitli bir yapı ve mide asiti yaklaşık ikiye yakın bir, bir ve iki arasında bir değere sahiptir. Ve mideniz eğer rahatsız olduğunuzda baz özellikle bir mide ilacı kullandığınızda asit ve bazlar birbirini nötrleyecek ve midenizdeki o e, hastalıktan veya o rahatsızlıktan kurtulmuş olacaksınız. Asit ve bazların maddeler üzerine tabii ki etkileri var. Çünkü asitlerden de bazlardan da bahsederken tahriş edici, yakıcı ve ciddi ölçüde zarar verebileceklerinden bahsetmiştik. Bu nedenle ete, kemiğe yani insan derisine çok zarar verebilecek maddeler olduklarından dolayı asitlerle direkt olarak çalışan kimselerseniz çok önemli güvenlik kurallarına riayet etmeniz gerekmekte. Yani çok dikkatli olmanız gerekmektedir. Bu nedenle canlı dokulara temas etmemesi için eldiven kullanmaya, koruyucu maske kullanmaya, koruyucu gözlük kullanmaya dikkat etmeniz, hatta koruyucu kıyafet kullanmaya dikkat etmeniz gerekmektedir. Solunum yoluyla akciğerinize zarar verme veya asit bazların ortaya çıkan gazının doğrudan açık olan göz dokumuza zarar verme, el ve cilt gibi tenimize veya giydiğimiz giysilere veya etrafa zarar verme gibi durumları söz konusudur. Bu yüzden aldığınız temizlik ürünleri ve aldığınız maddelerdeki bu işaretlere lütfen dikkat edin ve işaretlere uygun olarak, güvenlik talimatlarına uygun olarak o ürünü kullanmaya özen gösterin. Asit ve bazları biz temizlik maddesi olarak da kullandığımızı söyledik zaten. Çamaşır sularında, e, tuz ruhu adını verdiğimiz temizleyicilerde, bulaşık deterjanı, hatta birçok temizleyicinin içerisinde asit veya bir baz madde konulmuş oluyor. Mutlaka eğer temizlik yapıyorsanız, e, asit ve bazlarla içeren bir temizlik malzemesi çalışacaksanız eldiven takmanız gerekmekte. Üzerinize sıçrama riskine karşı üzerinize bir önlük giymeniz gerekmekte. Solunum yolu nüfuz etmesini önlemek amacıyla lütfen metal yüzeylere asit veya baz içerikli e, temizlik malzemelerini dökmeyiniz. Eğer bu temizlik maddeleri çalışıyorsanız mutlaka bulunduğunuz ortamı e, uzun bir süre havalandırın ve e, kullanım miktarınızı düşürmeye çalışın. Yüksek miktardaki temizleyici madde kullanımı asit ve bazlardan etkilenme oranınızı arttırmaya neden olacaktır. Şekilde limonun tezgah üzerine konulmuş halini görüyorsunuz. Limon asit bir maddedir ve mermer yüzeyi aşındırarak mermerin yüzeye zarar vermektedir. Asitlerin tahriş edici veya e, bozucu etkisinde limonun mermer yüzeydeki etkisi de gözlemleyebilirsiniz.
Asit yağmurları aslında yağmur suları az miktarda asittir. Çünkü soluduğumuz havanın içerisinde bir miktar karbondioksit var. Karbondioksit asitik özellik gösterdiği için yağmur suyunun pH'ı nötr olarak kabul ettiğimiz yedinin altındadır. Fakat artan e, fabrika sanayi kullanımı, araç egzozları, e, artan insan nüfusu ve farklı etkenler, orman yangınları gibi nedenlerle atmosfere saldığımız karbondioksit, karbonmonoksit, azot dioksit veya azot monoksit veya karbonik asit gibi gazlar atmosfere yoğunluğunu arttırdıkça, bunlar yağışlarla yeryüzünde düştükçe yağmur suyunun pH'ı sıfıra doğru yaklaşmaktadır. Eğer yağmur suyunun pH'ı beş nokta altının altına inmeye başlamışsa biz bu yağmurlara asit yağmuru adını vermekteyiz. Dilerseniz buraya kadar anlattıklarımızla ilgili Mart ayında yayınlanan iki örnek sorumuza devam edelim. İsterseniz önce soruyu okuyalım. Aşağıdaki grafikte P, R, S elementlerinin katman sayıları ve son katmandaki elektron sayıları verilmiştir. Verilen grafiğe göre çıkarımların hangileri doğrudur? Önce birinci öncülümüzle başlayalım. Elementin atom numaraları P büyüktür, R büyüktür, S. Atom numaralarının proton sayıları olduğunu hatırlıyoruzdur değil mi? Bakalım P elementi iki katmana sahipmiş ve son katmana yedi elektron varmış. Birinci katmanımız iki elektron alır. iki katmanlı olduğu için ve ikinci katmanda yedi elektron olduğu için yedi artı iki dokuz protona sahiptir. R elementimize baktığımızda ise iki katmana sahip olduğunu ve son katmanda sekiz elektrona sahip olduğunu görüyoruz. Buradan R elementinin soy gaz olduğunu söyleyebiliriz. Ve sekiz, birinci katmanda iki elektron olduğu için sekiz artı iki on protona sahip olan bir elementten bahsediyoruz. on, P ise dokuzdu. S elementi ise tek katmanlı ve iki elektrona sahip ve bu nedenle iki protonu vardır. Neden iki protonu vardır? Nötr atomlarda proton sayısı elektron sayısına eşittir. O halde sıralamak gerekirse atom numarası en büyük olan R elementi, ikinci olan P elementi, üçüncü olan S olduğu için R, P, S sıralaması fakat birinci öncülümüzde yanlış olarak önümüze çıkmakta. Buradan eleme yapmamız gerekirse A şıkkını ve C şıkkını eleyerek sorumuza devam edebiliriz. R ve S elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. R elementinin soy gazı olduğunu, çünkü son katmana sekiz elektron olduğunu söyledik. S elementi tek katmanlı ve son katmana iki elektron olan helyum atomudur ve helyum da soy gazdır. Bu nedenle R ve S elementinin soy gaz olması benzer kimyasal özelliklere sahip olduklarını gösterir ve ikinci öncül doğrudur.
Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunmaktadır. Aynı yatay sıraları biz periyot diyorduk ve katman sayısı ile buluyorduk. O halde bakalım, P elementin iki katmanı var, S elementinin tek katmanı var. Aynı sayıda katman içermedikleri için aynı periyotta olmaları mümkün değil. S elementi birinci periyotta, P elementi ise ikinci periyottadır. O halde üçüncü öncülümüze yanlış olduğu için doğru cevabımız yalnız iki, B şıkkı olarak önümüze çıkmaktadır. Bir diğer soruyla devam edelim isterseniz. Elementler kimyasal olay neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütleleri toplamına eşittir. Yapılan deneylerde farklı miktarlardaki azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak amonyak bileşiğin oluşumu gözlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli ve maddelerin kütleleriyle ilgili tablo aşağıda verilmiştir. Bu tabloya baktığınızda hangi ölçümde hata yapılmıştır? Burada kütleyi kullanmışız. Tepkimede kütlenin korunumunu biliyoruz. Bir tepkimede girenler, tepkimeye girenler ile çıkanların kütlesi aynı olması gerekir. O halde tepkimeden önce ve tepkimeden sonraki kütleleri toplar ve eğer eşit olup olmadığına bakarsak soruyu çözmüş oluruz. Bakalım birinci deneyde on altı artı üç on dokuz gramlık bir kütleye, İkinci, birinci deneyin ikinci bölümünde yani tepkimeden sonra on yedi artı iki on dokuz gramlık bir kütleye ulaşıyoruz. on dokuz on dokuza eşit olduğu için birinci deneyde bir hata bulunmamaktadır. İkinci deneyle devam edelim. kırk dört artı dokuz elli üç grama ulaşmaktayız tepkimeden önceki kütlemize. Tepkimeden sonra ise elli bir artı iki yine elli üç gram sonucuna ulaşmaktayız. O halde iki nolu deneyde de ölçüm hatamız bulunmamakta. üç nolu deneye baktığımızda elli artı elli altı artı on beşi görmekteyiz. Buradan yetmiş bir sonucunu elde ediyoruz. Peki e, deneyimizin tepkimeden sonraki kısmına bakalım. altmış sekiz artı iki yetmiş sonucunu elde ediyoruz. O halde yetmiş bir yetmişe eşit olmadığı ve kütlenin korunmadığını gördüğümüz için üç numara deneyde hata yapılmıştır. Bir sonraki istersen dördü de kontrol edelim. seksen dört artı yirmi yüz dörde ulaştırır bize. yüz iki artı iki de yüz dört elde etmekteyiz. O halde üç numaralı ölçümde hata yapıldığını görmekteyiz ve doğru cevabımız C şıkkı olarak önümüze çıkmakta. Buraya kadar sizlere sekizinci sınıf dördüncü de yer alan ve e, L G S sınavı kapsamında sorumlu olduğunuz konulardan kısa kısa bilgiler vermeye çalıştık. Örnek sorularda konumuzu desteklemeye çalıştık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Lütfen evde bol bol soru çözmeyi ve konu tekrarı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın.